Ne? Ne var orada? Başka? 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 Miyavdan başka bir şey bilmiyor musun sen? Ne annem? Bal kuzusu. Sadece miyav mı denir? Kapıyı aç de açacağım. Sen kapıyı aç de bakayım. Balacı. Kapıyı aç de açacağım. <laughs> Sen mutfak kapısının önüne paspas mı oldun? Paspasçı başı. Paspasçı başı. Hayır, orada kimse de yok. Ne istiyorsun orada? Wow. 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 Sen benim dilden konuşamadın ama ben senin dilden konuştum ya. Alacağım. Annesinin öldü kulisi. Bu kadar güzel olmak zorunda mısın? Bu kadar tatlış olmak zorunda mısın? <laughs> Oy, oy, oy. Ne, ne, ne? Gel, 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 gel. Şu burnunun ucuna bir tanecik dokunabilir miyim? Burnunun ucuna. Bak, kulağının deliği de olabilir. <laughs> Anasının nazlı gülü. Bir şey yok şu anda. Mutfakta bir işimiz yok. Ot yemek istiyorsan odada. Yeni ota gözünü dikme. Ha bunlar nedir? Ha bunlar. Ha bunlar nedir? Seni posposu sen. Ha bu. Ha bunlar. Ha bunlar nedir? Ay, neyse sen. Tamam mı? Boş kapıyı bekleme bence. Sen o boş kapıyı bekleme, alacağım. Aç, kapıyı aç. Uzat ellerini. Açayım mı?
Kandırıkçılık mı yapıyorum ben? Yok. Ben kedi de olsa kediye de yalan söylemem anneciğim. Açacağım demişsem, o çağrıyı yapmışsam açarım. Açmayacaksam yapmam zaten. İşte açtım. Bakalım nereye? Evet. Burada ne var? Burada ne var? Burada. Burada güzel bir manzara var. Bir de Alaca'nın cırtlak sesi var. Haydi ben gidiyorum. Alaca kuşum gel. Gel. Gel gidelim. Gel, dağıtmışsınız her tarafı yine. Gel. Olmaz. Olmaz. Alaca'nın bütün derdi oradaki ot. Ya sen illa niye ötekini yemiyorsun da bunu istiyorsun? Peki sana bir tutam şuradan koparayım. Çünkü bu daha tam büyümemiş. Büyümesi lazım. İşte. Al. Az daha düşüyordum bak. Yemezsen bunlarla seni pat pat yaparım. Seni bunlarla pat pat yaparım. Çünkü sen bunları sırf gıcıklığından istiyorsun. Değil, yiyecekmiş. Ama bu kadar yeter. Ötekini bitirin önce. Bu büyüsün biraz daha, tamam mı?